Eski haddehaneliler.
Çok güzel. <laughs>
Tulumbacılar da öyle. Ama tulumbacılar haddehaneliler kadar mübalağalı değil. Tulumbacılar
Haddehane şey değil mi? Demir şey yapıp onu haddeden geçiriyor.
demir döküyorlar, döküyorlar, şekillendiriyorlar vesaire filan filan.
O ince şeyden kalınlığını ayarlıyor.
Evet.
Bilirsiniz haddeden geçmiş nezaket yâlübal olmuş sana.
Nezaket, mey süzülmüş şişeden ruhsara.
Ne diyeyim mi? Ruhsar al olmuş sana. Ah, bunları anlayan kaç kişi kaldı ki artık?
Şimdi yok bu şehir içre vasfettiğin nedir?
Fakat buluşa bakın.
Dilber nedir?
Adamın buluşuna bakın. Haddeden geçmiş nezaket yâlübal olmuş sana. Nezaketi diyor. Şimdi altın da gümüş de böyle eritilir, şey yapılır. Tel haline gelmek için o haddeden geçiyor. İnceltiyorlar. Bir şeyin içinden geçiyor. O da onun ismi de hadde.
Tabii.
Nezaket senin için nezaketi alıp haddeden geçirmişler ve seni böyle onunla vasıflamışlar, ona sarmışlar. Lafa bakın.
Yok bu şehir içre vasfettiğin dilber nedir? Bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş.
Yani o arada kahve deyince benim aklıma bu güzel şiirin üstüne biraz patavatsızlık edeyim. Eski bir mısra. Ehli keyfe keyf verir kahvenin kaynaması, merkebi baştan çıkardı sıpanın sıçraması.
<laughs>
Uymadı değil mi pek? <laughs> Ne diyeyim?
Şimdi kahve teknikleri var, pişirme teknikleri.
Şimdi izin verirseniz abi şu beyti ben bir daha okuyayım çünkü çok mail gelir ne dedin diye. Efendim ehli keyfe keyf verir kahvenin kaynaması. Yani uzatıyoruz sonunu ki failatün, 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 failat.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii.
Merkebi baştan çıkartır sıpanın sıçraması. Yani haddeden geçmiş nezaketin yanında haddeden geçmiş kabalık <laughs> ama güzel bir sözdür.
Evet.
Hayır, aralarındaki en beni güldüren, güldürmek doğru kelime mi bilmiyorum ama Nefi bence aralarındaki en böyle sarkastik ve
Kahve efendim? Sarkastik ne demek?
Osmanlıca karşılığını siz güzel bir sarkastik Türkçemize geçti ama kullanılıyor herhalde.
Canım, bilmiyorum. Sarkastiği biliyor musunuz?
İlk defa duyuyorum.
Sarkastik artık
Hanımefendinin ana dili Hintçe olduğu için herhalde ne bileyim.
ama tamam
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
tamam o zaman en muzır diyelim.
Sarkastik muzur değil ki.
Değil ama nefiye uyan bir kelime olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Siz burada beni aydınlatırsanız çok mutlu olurum.
Estağfurullah.
Başka bir şehir efsanesini belki aydınlatmış oluruz. Nefi'nin bu mürekkep terlemişsiniz efendim esprisi biliyorsunuz. O gerçek midir acaba değil midir?
Yok, o eski bir terlemişsiniz efendim değil de.
Yani biliyorsunuz değil mi?
Şimdi tabii hokka ile yazarken harem ağası.
Onu anlatmadım ama. Evet.
Hokka mürekkebe batıyor, batırılıyor. Onu tam ayarlayamazsınız, damlar.
Evet.
Tabii.
Herif zenci, harem ağası yazıyor. Kağıdın üstüne damlamış, mübarek teriniz damladı diyor.
Evet işte çok
Evet.
ya çok bu acaba gerçekten söylemiş mi yoksa?
Vallahi hep söylenir çünkü bu herifin dilinin kemiği yok.
Çok güzel değil mi?
Anlat o gayet tabii.
Yani şey de onun değil midir ama bu ıtreni tuti mucize güyem, yani öyle şiirler de yazar. Bu ciddi şairdir bu nefiler falan.
Tabii ki.
İşte o tuti mucize güyem ne desem laf değil. Mucizeler söyleyen papağan değilim diye çok güzel şeyler de vardır ama eski şeyin şeyi başka.
Şimdi mürekkebin en güzeli, eski mürekkebin en güzeli camilerdeki tüfekliklerden elde edilen şeydir, istir.
Evet. İslerin şeyinden evet.
O bilmem zamkı Arabiyle ama bilmem 40 darbe yemiş zamkı Arabi, 80 darbe yemiş zamkı Arabi.
Kaç bin rahmetli Ali Bey, Ali Hoca, Ali Alparslan 1 milyon darbeden bahsederdi.
Onlarla. Tabii. Ali Alparslan. Evet, evet.
Ve kapı arkasına asarlardı. Asarlarmış eskiler. Senelerce kapı açılıp kapandıkça o şey
Pişirirler.
Dövülüyor.
ev kendi başına evet.
Tabii siz geçenlerde sohbet ederken moralimi bozdunuz. Çünkü mesela benim kullandığım bazı mürekkeplerin mor renkli kullanıyorum.
Ne için? Benim de mor bu.
Bunların işte hani 5-10 sene içinde uçma tehlikesinden bahsettiniz ya.
10 seneye kalmıyor.
İşte ne kadar kötü.
Benim 90'lı yılların sonlarında yazdığım, bu renkle yazdığım birçok sayfa gitti. Eski mürekkep uçmaz.
İşte fark orada.
Çünkü onda zamk vardır içinde.
Zamk vardır.
Zamk-ı Arabi dedikleri.
Zamk-ı Arabi dediğimiz, bir de onlar cezvede kabarık kabarık kaynatılır.
Evet.
Kahve gibi.
Kahve gibi. Şimdi kahve de öyle. Kahve en çok mıcır ateşte pişirilir.
Dönelim konumuza.
Evet.
Yani mıcır ateşte odun ateşi olacak mutlaka. Yoksa kömür ateşinde <laughs> kahve pişmez. O mıcır ateşinde defalarca sürer, kahve kabarır, bir alır, tekrar sürer, tekrar kabarır, tekrar alır filan. Onların da tiryakisi ayrıdır.
Çeşit çeşit şeyi vardır. Onun bizim Turgut abi anlatır. Turgut Kut allamemiz.
Evet.
40 küsür çeşit kahve pişirmesinden bahseder.
Evet, evet, evet.
Bir eskiden kalma bir şey söyleyeyim. Aklıma geldi. Çok severim ben bu sözü. Kahvelerim pişti gel. Kötü günüm geçti gel. Pardon. Yanlış söyledim. Kahvelerim pişti gel. Köpükleri taştı gel. İyi günüm dostları, kötü günüm geçti gel.
Evet, çok güzel,
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel sözdür bu.
çok güzel.
Şeylerden.
Şeydir, gönül ne kahve ister, ne kahvehane, gönül ahbap ister, kahve bahane.
Ne kahvehane. Evet. Zaten efendim kahvenin hiç ayrılmayan şeysi duhan, tütün.
Tütün tabii.
Biraz tütün hakkında efendim şey yapayım. Tütün ben yeni öğrendim.
Hangi familyadan yani bitki ailesinden geliyor tahmin et bakayım. Evet. Ne olabilir? Tütünün biliyor musunuz?
Ben hiç tahmin edemem.
Ben bu tür şeylere çok meraklıyımdır ve
Tütün en önemlisi, hemen bilmeniz lazım.
hayır bileyim hatırlamadım şimdi söyleyince.
Tütünün en yakın akrabaları ne biliyor musunuz? Patlıcan, patates, domates, biber.
Allah Allah.
Patlıcangillerden.
Aa.
Patlıcanlı olduğunu biliyordum.
Şey, nikotinde patlıcan varmış, evet.
Nikotin. Evet.
Evet.
Fakat bu şeyden, tütünün yaprağı tüylü.
Patlıcanlı nikotin.
Tüylü bir yapraktır tütün yaprağı.
Evet.
Patlıcanlar, bunların hepsinin yaprağı tüylü. Patlıcangillerden geliyor.
Hayret.
Ben bunu yeni öğrendim, bilmiyordum.
Ve Amerika kıtasından geliyor.
Amerika kıtasından.
Ben Turgut'tan öğrendim. Patlıcan bize 16. yüzyıl sonu 17. yüzyıl başında giriyor.
Erol abiciğim şey var. <clears throat> Düşünün. Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim. Bunlar domates yemedi, patates yemedi.
Yemedi, evet.
Tütün bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Yani
Çok sonra geliyor.
Çok yeni bir şey.
evet. Ve işte tütün Amerika'dan Avrupa'ya getiren bu Jean Nicot adında bir Fransız diplomat. 1559'da 1561 yıllar arasında geldiği söyleniyor bunun. Ondan sonra da dünyanın başına bela ediyor, bu herif ediyor her şeyi. Şeyden efendim Brezilya üzerinden İspanya'ya gelmiş bir ara bilmem ne falan.
Mahvediyor, gidiyor.
Portekiz.
Portekiz, evet. Ve İstanbul'a da 17. yüzyıl başında, işte 1600'lerin başında Cenevizli ve İngiliz tüccarlar vasıtasıyla geliyor. Geliş o geliş.
Mesela Osmanlı deyince hep özellikle batıdan bakılınca o kartpostallarda ya da oryantalist resimlerde hep şey görürsünüz. Erkek tarafında kahvelerde oturan ve tömbeki ve benzeri şey içen adamlar, sarıklarla vesaire. Kadın tarafında da o fantaziye giriyor tabii ki. Hamamlarda yarı çıplak kadınlar. Yani hani oryantalist ressamlar ve kartpostal yazarları tarafından öyle gösterilir.
Keyif görüyorlar sadece.
Yani fantazilerini aslında bu taraftan yani Binbir Gece masalı tarzında yaşatıyorlar.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla mesela tütünün bu kadar geç gelmesi bize resim olarak çok tuhaf geliyor. Çünkü sanki buradan çıkmış ve dağılmış gibi resim tarihinde ya da fantazi tarihinde diyelim.
Evet. Efendim biz dediği çok doğru. Benim o şey buradan çıkmış gibi düşünüyoruz diyor. Mesela bizde bu konularda çok yanlışlar yapılır. Bizim milli yemeğimiz nedir?
Milli
Kuru fasulye.
Evet.
yemeğimiz nedir?
Fasulye.
Fasulye, kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Nereden milli yemeğimiz oluyor? 17. yüzyılın ortaları fasulyenin Türkiye'ye gelmesi.
O da Amerika'dan galiba.
Amerika'dan geliyor. Bize kuru fasulye yok ki.
Amerika'da.
Yok.
Ben İmam Bayıldı diyecektim. <laughs> Bu kadar patlıcandan.
Patlıcan. Milli yemeğimiz falan değildir.
Karnıyarık falan.
Şurada kuru fasulyenin, yani fasulyenin her çeşidinin, kuru fasulye olsun, Ayşe kadın olsun, sırık fasulyesi olsun, en fazla 300 küsur senedir bunun geçmişi. Yok, daha önce değil.
Sonuçta mesela Türklerden bahsedeceksek et, yoğurt, yani o ağırlıklı.
Kavurma falan tabii.
Yani
Peki rakı.
Yalnız tabii bölgesel beslenmede
Efendim?
Evet.
arak.
Arak.
bölgesel beslenmeler de var. Mesela Orta Anadolu'nun ağırlıklı yiyeceği tahıla dayanıyor.
Evet.
Evet.
Ama işte dediği gibi 17. yüzyıldan itibaren.
Ama fasulye yok. Nereden milli yemeği? Milli içkimiz nedir bizim?
Milli içkimiz.
Rakı.
Yani evet.
Nereden rakı?
Değil mi?
19. yüzyıl. Türkiye hep şarap içmiştir.
Şarap içmiş, evet.
Türkiye'nin içkisi şaraptır.
O tamam, onu biliyorum.
Zaten divan şairlerinde,
Divan.
şaraptan en çok kullanılan imgelerden bir tanesi. Farslarda da öyle.
İmgeyi de sevmiyorum ben.
Böyle gidersek biz böyle bu bir resmen etimoloji programına dönecek.
Yok etimoloji değil, imge, yok hayır, imgeyi sevmememin sebebi. Geçen hafta da konuşmuştuk ya, bu yeni kelimeler takır tukur. Yapıt çapıt falan filan gibi.
Ben de çoğunu sevmiyorum ama işte
İmge de öyle. İmge neyin karşılığı kullanılıyor? İngilizcesinde mi?
sembol, sembole yakın.
Geçen gün biri söyledi. Türkçe'de en güzel kelime ölümmüş.
Nasıl?
Ölüm.
Ölüm.
Evet.
Ahengi mi?
Ahengi. Ölüm.
Zevke göre değişmez mi?
<laughs> Vallahi.
Ben mesela sergüzeşt kelimesini en çok sevdiğim Farsça.
Türkçe değil ki o. Farsça.
Diyor tabii.
Ama işte yani. Evet.
Mesela Fransızlar mort diyorlar filan.
Mort.
Mort. Ama ölüm.
Bunu biz de kullanıyoruz.
Almanlar tot.
<laughs>
Hiç Almancam yok benim hiç.
Benim de çok yoktur ama şiirlerde.
Öldük ölümden bir şeyler umarak. Bir büyük boşlukta çözüldü büyü. Nasıl hatırlamazsın o türküyü? Gök mavisi, dal demeti, kuş tüyü. Alıştığımız bir şeydi yaşamak.
Bir şey yaşam. Cahit Sıtkı Tarancı.
Şimdi o yerlerden hiçbir haber yok. Yok bizi arayan soran kimsemiz. Öylesine karanlık ki gecemiz. Ha olmuş ha olmamış penceremiz. Akarsuda aksimizden eser yok. Ne güzel yazmış.
Çok.
Şimdi buluşa bakın. Akarsuda aksimizden eser yok. İşte sehli mümteni gibi bir sözdür bu. Yani basit gelir, söylenmesi çok zordur. Suya bakıp gözükmüyoruz diyor. Biraz vampir filmlerinin yeni şey ama gençler öyle düşünmüyorlar.
Ben Narsisus aklıma geldi.
Evet. <laughs>
Biliyor musunuz siz de şiirleri ezberden okuyorsunuz ve ister istemez kahveyle ilgili program yapıyoruz. Şunu düşündüm sizi dinlerken. Hakikaten bu ağızdan ağza aktarılan şiirler, beyitler, şarkılar vesaire bu dönemde özellikle de benim jenerasyonumda çok azdır. Yani ezbere şiir bilen insan da çok azdır. Mesela 1960'larda 50'lerde bile bu oluyor ve çok iyi şairlerimiz var o dönem.
Ama birinci